Zhangjianihao Hack'te Japonya Suudi Arabistan karşısında hemen bilgi ekranı. Evet falan filan bir şey değişmemiş. Burada on birimiz aynı kardeşim. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Şimdi dostlar yorumlarınızı okuyayım. Bazı dostlarımız bayramınız mübarek olsun demiş. Eyvallah kardeşim. Hepimizin bayramı mübarek olsun inşallah. Bir dostumuz bir önceki videoda bahsettiğin S S S nedir? Bunun açılımı Speed Slash Shoot, Misaki'nin sol ayağıyla vurduğu özel bir şutur. Hatta tornado şutu biraz benziyor. Yani çünkü dönerek vurduğu için. Öyle bir bilgi ver-, vermiş olalım. <laughs> Bir dostumuz demiş ki kaleci karşı karşıya şut vurmaya devam demiş. E, kardeşim taktiğimiz belli yani çünkü rakipler çok güçlü. Bir dostumuz da Wakashimazu maçı kazandıran adam oldu demiş. Yani olabilir. Şimdi bir sonraki yorumda onu şey yapacağım, söyleyeceğim zaten. Çünkü ortak bir şey var orada. Şöyle Matsuyama ile bir şut çakalım. Hyuga altı yüz üzerinde enerjisi varsa Neo Tiger vururken sinirleniyor demiş bir dostumuz. Yani aynı dostumuz. altı yüzün altındaysa böyle bir şey olmuyor demiş. Engellediler. Ah, voley gitti tüh. Tusu'nun yeni bir şutu olmalı falan demiş. Oha. Vay anasını lan. Bunların kalecisi bayağı şey olmuş. Bir dakika. Oha! Mark Owarian falan mı eklemişler? Böyle olmaz kardeşim. Haksızlık yapıyorsunuz lan. Del Ana. Kesin Mark Owarian'la Vulcan'ı eklemiş bu enayiler. Haksızlık var kardeşim. Kimse söylemedi lan bana. Evet. Bir dostumuz P E S ile alakalı bir yorum yapmış. P E S'te Beşiktaş'ın gelmesi kesinleşen N'Sakala ve Wellington alır mısın falan demiş. Evet, Shingo'ya geldi top bu arada. Bakalım dostum o P E S serisinin işi. Yani işin tuhafı P E S ve God of War gibi çok herkes tarafından oynanan oyunları da oynuyorum ama yani Zhangjianihao Hack serisi inanılmaz çok daha fazla izleniyor. Bu gerçekten beni mutlu ediyor bir yandan. Bir yandan da yani tuhaflaşıyorum yani. Tuhaf bir düşünce oluyor bende yani. Hani o serilere önem verilmezken bu seriye önem verilmesi ilginç. Şutu çaktık. Haha, gol yedi enayi. Gol geldi, güzel. Bir dostumuz demiş ki C T iki iki player yapacaksın, neden N E S üzerinden olmuyor? Dostum aslında her şey olur ama sana sunulan imkanlarla yani yapacağın şeyler sayısı çok kısıtlı olur. Çünkü bu offside hack'te bile oyun bazen çökebiliyor. Hatta bazı arkadaşlarımız diyor ya işte oyun çöküyor falan filan. Kaldırmıyor herhalde. Ama başka bir platform üzerinden yaptığın zaman Unity olur, Python olur, işte Java olur, C olur falan filan. Orada sana daha fazla imkan sunuluyor. Sürekli güncellendiği için çok daha fazla şeyler. Yani bir programın güncel şeyi var. Yani geliştirmeye açık. Şurada bir deneyelim Neo Tiger'ı.
Bir de böyle bir şey var. Mutlaka olur yani. Bu, buradan da olur ama zorlar. Error verir. Şey falan verir. Olabilir yani. Bir dostumuz Güney Kore zor demiş. <laughs> Yani kardeşim biz ne zor rakipler gördük ya. <laughs> Onlar kim ya? Yani canımızı okuyorlardı biliyorsunuz. Evet, Master konusunda ne yaptın demiş bir dostumuz. Tulpar daha performansı falan demiş. Yani o konuda hala araştırmalarım devam ediyor ama elimde avucumda ne varsa satıyorum. Hani sırf şu şey olsun diye parayı çevirebileyim de. Offside. Offside yok mu lan? What the offside? Olmaz. Olmaz kardeşim. Yani aslında şu ödemelerim falan bitse ona göre şey yapacağım. Jun Misugi, Taro Misaki, Kojiro. Yapıştır. Oh yeah. Aa, offside güzel. İki oyuncu birden ileri çıktı. Ya Misugi işte be kardeşim. Va- varlığı yeter ya. Bu adam böyle bir adam kardeşim. Oha, Owarian'ın şeyi var lan. Buna şut vurdurmak lazım. Bir dostumuza link istemiş. Telefondan oynandığını, telefonda oynanan linkini söylemiş. Kardeşim şimdi bunun ekstra bir telefonda oynanan versiyonu falan yok. Ben link isteyen arkadaşlara da yani beni artık mazur görsünler. Her videonun altına sitemizin linkini bırakıyorum ki hani insanlar da girsin siteye, faydalansınlar. Linklerden indirsinler. Oyun dediğim gibi donabiliyor, sorun verebiliyor. Ben bunu sürekli söylüyorum. Artık gına geldi. Hani lütfen bu konuda artık videonun altına bakıp o linke tıklamayı unutmayın. Bir dostumuz da bayağı uzun bir yorum yapmış. Gerçekten çok beğendiğim bir yorumdu, onu söyleyeyim. Yani en çok dikkatimi çeken kısmı diyelim. Beni <laughs> sürekli ta- tek takip ettiği kanal olarak beni söylemiş şu ara işten güçten dolayı. Ve daha iyi yerlerde <laughs> görmek istediğini söylemiş. Sağ ol kardeşim, inşallah. Ama her zaman söylüyorum, ben kaliteli kitle istiyorum. Yani benim izleyen kitle işte videolarıma yorum yapacak. Şöyle yaparsan daha iyi olur diyecek. İşte beni yönlendirecek. Maalesef YouTube'da şöyle bir şey var. Veyahut da işte her şeyde diyelim. Bir şey çok fazla ön plana çıkmaya başladığı zaman ne oluyor? İster istemez işte farklı şeyler oluyor. Özellikle YouTube üzerinden örnek vermek gerekirse çok cahil bir kitle de gelebiliyor. Yani adam hiçbir şeyi beğenmiyor. İşte videonun altına küfür ediyor vesaire. Hani her zaman söylüyorum, benim bu tarz şeylere ihtiyacım yok. Benim kaliteli kitleye ihtiyacım var. Bir dostumuz mesela PlayStation iki serimi altyazı yaptı. İşte sizler Yorum yapıp beni yönlendiriyorsunuz. Şu şöyle olur, bu böyle olur. Ben mesela sizin yorumlarınız olmasa belki Akai ve Shingo'yu açmayacaktım. Devam edecektim böyle dümdüz. Yani bu sebeple bu seri güzelse sizlerle birlikte güzel. Bu arada Misugi ile güzel bir gol attık kardeşim. İşte her şey güzel olunca güzel oluyor. Güzel olmayınca da olmuyor. Dediğim gibi Rise of New Champions'la belki kanal biraz daha yükselişe geçebilir. Çünkü yeni bir oyun. Herkesin o var yani. Ne yapıyorsun kanki? Gel bakayım. Misugi daha iyi libero aslanım. Evet. Yorumları okumayı bitirdik. İlk yarıya on, ilk yarının bitmesine on dakika falan kaldı. Hadi daha az. Jun Misugi. İndir aslanım. Oğlum bunda müzik değişmiyor muydu lan? Ha ne diyecektim? Bu oyuncuların leveliyle alakalı bir mevzu var. Şöyle. Benim kendi save'im diyelim. Şut çakalım bari. Ne yapalım? Adamlar durduracak. Oha. iki yüz enerji. Kendi save'imde, yani kendi continue şeyimde oyuncular daha iyiydi belki. Ama hepsi değil. Yani mesela Tusu ya da Hyuga, Misaki, işte bunlar öne çıkan oyunculardı. Ama bu şifreyle tüm takım dengeli oluyor. Wakashimazu özellikle bayağı bir şey oldu. Şuradan yardıralım. Oğlum daha hızlı olman gerekmiyor mu senin? Çin malı Matsuyama mı vermişler lan bize? Japonsun oğlum sen. Hokkaido kartalısın. Yardır. Olduğu yerde kaldı kardeşim. Tusu ile oyunu biraz açalım. Yani Kuzey Kore'den daha şey mi? Pasif mi oynuyor? O var yani. Tusu ile yardırıyoruz. Şimdi dinlenmem lazım. Bakalım Mats yok. Matsuyama'nın sinirlenmesi devam etmesi lazım ama daha hızlı koşuyordu öteki versiyonda. Burada biraz daha yavaşlaşmış sanki, değil mi dostlar? Evet, hala İslas gibi koşuyor İslas ayarında. Gel bakayım bir çalım. Suudi Arabistan'dan biraz bahsetmek gerekirse Suudi Arabistan özellikle Super Striker oyununda şeyleri falan da değişmiş zaten, forma renkleri vesaire. Super Striker'da nasıl Kuzey Kore işte kale önüne alçak hava topu hedefleyip gol bulmak istiyorsa bunlar da aynı şekilde kafa toplarına çıkıyorlar. İşte böylelikle Asya'daki Asya Kupası'ndaki her takımın spesifik bir özelliği olmuş oluyor offside.
E aslanım. Misugi bu. Biz dedik Misugi Reis daha iyidir diye. D- dinlemediniz ya. Ka- kardeşim. Şimdi gol yardırıyor. Yapma be oğlum, gole gidiyordum be. Hakem sen böyle arada böyle tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun. Bak sinirimi bozmaya başladın ha. Söylemedi deme kardeşim. Yani işte Misugi pert olana kadar oyunda kalsın. Bu müziği ben hacklerimde kullanmıştım ya. Path of Victory Flag'da. Da- dalın kardeşim. Dalın. Hayatına kayın. Aa, Ovarion'a yakın görünüm var herhalde. Oho! Çok güzel olmuş lan. Adamın hayatına kayar. Ben uyardım. Bu adam adamın hayatına kayar. Bu adam mahir. Bu işte yani. Ortadakine bakar. <laughs> Şöyle güzel bir müzik dinlemek bizim hakkımız değil mi kardeşim? Uçuver. Oh yeah. Müziğe gel. Jun Misugi ile Japon yatağı başlıyor. Şöyle yapalım. Taro Misaki. Taro Misaki Suudi Arabistan'a karşı ilk defa bumerang şutunu deniyordu. Acaba var mı? Oo! İnanamıyorum. Oha be. Ya böyle olmamalıydı be. Tüm hevesim kursağımda kaldı kardeşim. Zalimliktir lan bu. Şşt, oğlum akıllı olun lan, siz defanssınız. Şapşık şapşık davranmayın. Miso kap topu. Ya kardeşim işte bu oyunun biraz nasıl derler, tadının kaçmasına neden oluyor lan. İlk defa bir şut denemişiz. İ- İçimde ukde kaldı aslanım. Aslanım. Aslanım Misugi be. Sen benim adamımsın kardeşim. Kaç acaba bu şut? Speed slide şut işte bu. Burada normalde dönüyordu ama topu döndürüyor herif. Burada nasıl? Of. Ya lan eşşoğlu eşek. Dediğiniz gibi off, offside yok oğlum. Nasıl offside var? Öte, ötede adam var lan. Püh, hakem gibi sıfatına. Maçta şike var kardeşim. Maçta çok şike var.
Matsu. Yapma be kardeşim. Yapma. Oğlum Wakashimazu'yu görmedik lan daha. Dur bakalım lan Owarian ne yapacak merak ediyorum. Ya Vulcan ya Owarian bir tane yapacak. Offside. Bunlar da bayağı enayiymiş ya. Oğlum orada offside yoktu lan. Yemin ediyorum offside yoktu orada. Çünkü ötede ceza sahasında adamlar var. Hatta Tsu'nun ilerisinde de adamlar vardı. Bak şimdi offside vermez. Güzel bir kombi. İndir. Bak, bak bu offside olabilir çünkü kimse yok. Ama böyle şey olunca olmaması lazım. Bu arada dostumuzun dediği gibi Tsubasa mesela sağ şutu çok geç öğreniyor. Bu arada işte belki oyun bu şekilde dengeleniyordur diyeyim. Ya da başka bir şey oluyordur diyeyim. Ama dediğim gibi geç öğreniyor. Yani mesela özellikle Polonya ve şey maçlarında bu bizi çok zorluyor. Polonya olsun, Sovyetler Birliği olsun. Bir de İtalya. Çünkü üçünde de özel kaleci var. Bundan dolayı gerçekten bizi zorluyor. Çak lan drive çak hadi. Şşt. Buz gibi offside. Buz gibi yani. Bu sıcak havalarda buz gibi üzerimize. Gerizekalılar ne kadar çok offside'e kaldı. Yo yeah. Al bakayım Neo Tiger. Eat this. O ne oldu Toraman? Kojiro da Roy'u ilk bu maçta mı patlatıyordu? Ne yapıyordu? Daha Gamo kullanma falan diyordu mangada. Aslanım Kojiro. Ey koçum be. Eyvallah kardeşim. Varlığın yeter yani. Topu kapamasan da. Değil mi yani Misugi? Ben Hyuga'yı demiştim ama. Çaktan. Şükür Yaradan'a Wakashimazu'yu gördük.
Aferin be artista. Sugoishin. Taro Misaki ile yardırıyoruz. Yalnız enerjisi azalmış lan bu adamın. Kojiro. Oğlum Kojiro'nun enerjisi ne çabuk doldu lan. üç yüz yetmiş falan değil mi yoksa? Evet. Belalar operasyonda dostlar. Hadi bakayım kardeşim. Atsak offside. Tosu bu maç pek bir şey yapamadı. Rakip pek bir şey yapamadı ya. Bence Ovarian'da bir terane vardı ama göstermedi gerizekalı kendine. Dur bakayım. Gelin lan. Alayınızı balayına götüreceğim kardeşim. Hop taka taka taka. Güle güle. Gü- güle güle kardeşim. Gelin lan. Oha. Oğlum adamın kayışından alıcı. O farklı bir sahne vardı orada. Bir anda tak diye kaydı ayağına ha. Yani enteresan kardeşim. Rahat bir maç oldu gerçekten. Gerizekalılar o kadar çok offside'e kaldı ki bak gene offside'e kalacaklar. Yok kalmadılar. Misugi yap bir şeyler acı. Pişt. Çak lan çak hadi maç bitiyor. Salak. Bunun iki tane güzel çalımı vardı ama. Bak bunlar da İtalya gibi. İnanılmaz offside'e kaldılar ya. Hiç rakip namına bir şey yoktu yani. Yapıştır Koji. Kuzey Kore'ye atamadığımız golleri bu takıma atacağız. Güle güle. Döndü. Şimdi offside olabilir. Bugün offside bayrakları hiç durmadı ama rakip benden offside anlamında öndedir yani. Lan Wakashimazu, sana maşallah dedik. İki dakika yaşamadım be kardeşim. Bunu bize yapmamalısın yani. Seni seven, seni gerçekten koruyan bu takım bunları hak etmiyordu. Ama neyse kazandık. Ne oluyoruz lan? Eyvallah kardeşim. Aynen aynen.
Eyvallah, eyvallah. Şurada bir, bir şeye bakayım bir izninizle. Hani üç yüz yirmiymiş. Bazı şeylerin enerjisi değişmiş kardeşim. Bana kardeşler biraz verimsiz ya. Suyun enerjisi az ama çok faydalı. Evet dostlar, gerçekten çok rahat bir maçtı. Rakip o kadar çok offside'e kaldı ki artık hani çok bir taktik yapmamıza gerekmedi. Karşımıza Güney Kore var. O da sonraki bölümde. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.